E, ayağımda dolaşım bozukluğu var. Bundan dolayı varis çorabı giymem gerekiyor. Üzerine meshedebilir miyiz?
Evet, varis çorapları e, tamamını görmedim ama bir parmak uçlarının açık olduğu çoraplar var.
Hı hı.
Bir e, topuk üstünden yukarıya doğru çekilen var. Yahut tamamını kapatan var şeklinde biliyorum ben. Üç adet biliyorum.
Evet, öyleleri de var. Hı hı.
E, tamamını kapatıyorsa varis çorabı, üzerine sadece e, bu varis çorabını giymeden önce abdest alırsınız.
Hı hı.
E, bundan sonra alacağınız abdestlerde üzerine meshettiğiniz zaman ayağınızın yıkanma görevi yerine getirilmiş olur. Yani mesh gibidir.
Hı hı.
Mest diyelim ona. Mest gibi düşünün.
Hı hı.
E, peki parmak uçları açıksa sadece o bölümü yıkarsınız. Diğer kısmını için meshedersiniz.
Mesheder.
E, bu var. Ha, bir de diyelim o topuğun yukarısı ise o zaman ayağınız açık demektir. O zaman ayaklarınızı yıkayacaksınız.
Sakıncası zaten yok. Hı.
Yani demek ki varis çorabınızın pozisyonuna göre, yapısına göre durum değişiyor.
Evet.
Tamamı kapalıysa üzerine meshedersiniz. Parmaklar açıksa o kısmı yıkarsınız. Ayağınız açık yukarı kısmı e, kapatıyorsa bu varis çorabı, ayağınızı ya zaten yıkamanıza bir engel yok demektir.
Hı hı.
Orayı yıkayacaksınız.
Peki hocam tamamen kapalı olanlarda e, öncesinde abdest almak gerekiyor dediniz. Hani mest gibi kullanabilmek için.
Yani çıkarılmışsa, mesela çıkarılabilir sanıyorum bu.
Hı hı.
Çok güç ama herhalde akşamları çıkarıyorlardır.
Evet. Evet.
Akşamları çıkarıyorlarsa ondan sonra alacakları abdestte bunu yıkayacaklar ayaklarını ve ondan sonra giyecekler.
Hı hı. Hı. Hani ben bazı hastalar biliyorum ki aya yani o çorabı giymeden ayağa kalkmaları e, kesinlikle yasak. Yani abdest almaya bile belki gidemiyor olabilirler. Bu durumda e, başka bir hani çıkar yolu var mı?
Hmm. Öyle bir problem varsa, yani hiç kalkması mümkün değilse o zaman giysin, üzerine meshederek ibadetini yerine getirsin.
Hı hı.
Daha önce ne diyorduk?
Hı
E, taat takat ilişkisi var.
hı. Hı
Yani ibadetler sizin takatınıza göredir. E, ayağa kalkmanız mümkün değil diyelim. E, kalka, kalkıp da ayağınızı yıkayamıyorsanız o zaman o yıkama işlemi düşmüş olur.
hı.
E, buna benzer bir şeydir ama e, suyu getirdiniz, e, bir e, altına bir şey koydunuz, üzerine su döktünüz, ayağınızı yıkadınız.
Evet.
Ha, böyle bir imkan varsa bunu yapınız.
Hı.
Ondan sonra varis çorabını giyiniz.
Evet.
Yani alternatifler var. Yıkayabileceğiniz pozisyon varsa o pozisyonu değerlendireceksiniz.
Yardımcı varsa belki de.
Ama hiç mümkün değilse o zaman ayağınızı giyer, e, işlemi de e, ayağınızda mest varmış gibi meshederek abdestinizi almış olursunuz.
Hı.